Şimdiki aday çok tecrübeli.
Kesin. Evet.
Kaç projede oynamış.
Kaç projede oynamış? Ha?
Saydı bile tutamadım aklımda.
Ha, acaba kaç?
Siz düşünün.
Kızlar. Tabak var mı son bir aday daha? Gelin izleyelim onu da. Çok tecrübeliymiş. Kaç tane projede oynamış. Tutamamış aklında. Sorun kimde bilmeyeyim. Haydi gelin.
Ay, haydi çağır o vakit de gelsin.
Dokuz numara.
Dokuz numara.
Ferhat, aday nerede?
İşte Arif Aga gözünü görmeyin.
Ben artık yorum yapmayacağım. Bitti.
Ama bu fazla genç be. Dayo. Sen nereden çıktın sinemanın altın çocuğu gibi? Biz bu, bu vakte ka. Seni nasıl keşfedemedik? Ha, acaba Zübeyir dedenin askerlik arkadaşı olabilir mi? <laughs> Olabilir.
Olabilir. Doğru.
Helal olsun, helal olsun. Ya gönder şunu haydi. Gönder şunu. Çok güzel şaka yap.
Eh tamam. Güldük, eğlendik, yeter bu kadar. Şimdiki aday herkesin seveceği, kimsenin reddetmeyeceği bir aday.
Haydi. Bu son şansınız kalmadı sabrım.
On numara.
Ben bu adamla oynamam.
Sevgili Portakal. İster misin sana büyük bir sırrımı anlatam? Kimseye söyleyemedim. İçime yük ettiğim sırrımı. Görmediğim şefkat. Tatmadığım sevgi yaşattı bana hepsini. İşte bu benim en büyük sırrım oldu. Şimdi ister misin anlatam en büyük sırrımı?
Tamam. Kabul edeyim ben.
Yolanka. Adam ilk geldi. Dedin ki ben bu adamla oynamam. Şimdi değilsin ki kabul edeyim. Sen saklanmıyorsan.
Kıskanı, kıskan, kıskançlık yap.
Ne kıskanacak kardeşim bunu?
Kabul edeyim deyim. Uzatmayın.
Uzatmayın işte. Kabul edey. Bu, bu adam star olacak. Bu adam star olacak. Çok yetenekli, çok yetenekli. Çok yetenekli. Çok iyi oyuncu bu adam. Aferin lan. Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Bundan sonra da ben senin menajerin olacağım.
Anlaştık Burko.